Herkese merhaba. Bugün kanalımızda geçtiğimiz hafta çektiğimiz videonun devamı niteliğinde bir video çekmek istedim. Liderler nasıl takım yaratır diye sorduk. Cevaplarını aradık, paylaştık ve orada konuşurken şunu fark ettim. Takım olmaya dair aksiyonları belki kategorilendirebiliriz ve bize bu işte yemek, piknik falan gibi sosyal aktivitelerin dışında bazı aktiviteler yapmak için cesaret verebilir, ilham verebilir diye düşündüm. Lider takım yaratırken ve takım olma sürecinde diyelim, çünkü bu bir süreç söylemiştik ilk videoda, alacağı aksiyonları belki 3 kategoriye ayırabiliriz. 1. Ekibin birbirini tanımasını kolaylaştıracak aksiyonlar. 2. İşbirliğini kuvvetlendirecek ve takım ruhu yaratmak için alabileceği aksiyonlar. 3. Yüksek performanslı ekipler yaratmak için yapılabilecekler. Buraya dair alabilecekleri aksiyonlar. Şimdi bu 3 tane alana dair her biri için 3 aksiyon önerimi paylaşacağım. Ben liderlik programlarımda buraya dair toolkitler paylaşıyorum. Belki ilham verebilir, siz de bunları zenginleştirebilirsiniz diye düşündüm açıkçası. Birinci maddeye bakalım. Şimdi ekibin birbirini tanıması için yapılabilecek aksiyonlar. Şimdi siz o ekibi yönetiyorsanız o ekip birbirini kişisel olarak ne kadar tanıyor? Buraya bakmalısınız. Ekipte örneğin ben çok görüyorum programlarda hobileri olanlar oluyor. Mesela bir dergiye yazı yazanlar oluyor, onu bilmiyor takım. Ya da ne bileyim annesini kaybetmiş oluyor, bunu bilmiyor filan gibi. Dolayısıyla kişisel tarihçelerini bilmeleri önemli. Onun dışında basitçe bir şey yapabilir misiniz? Eğer bu takım özellikle yeni oluşmuş bir takımsa, yeni bir araya getirmişseniz bu ekibi ya da siz o ekibin içerisine yeni dahil olmuşsanız 3 tane soru sorabilirsiniz belki. 1. Hayatta sizin için olmazsa olmaz değerleriniz neler? 2. Size yapılmasından hiç hoşlanmadığınız ilişkilerdeki tavırlar, tutumlar, davranışlar neler? 3. Siz bir film kahramanı olsanız, bir aktör olsanız, bir çizgi film belki kahramanı olsanız ne olurdunuz gibi bir soru. Ya da 4. Hayatınızın en önemli kararı neydi gibi bir soru. Ya da 5. Hayatınızın en can alıcı noktası neydi gibi. Belki orada açılabilirler, hayatlarındaki hem olumlu hem olumsuz hem canları acıyan yanları paylaşabilirler. Bu ekibi birbirine yaklaştırır. Çok uzatmayın. 3 tane soru seçin bunların arasından. Siz de artırabilirsiniz burayı. Önemli olan ekip birbirine yakınlaşsın ve birbirini tanısın istiyoruz. İkincisi, ekibin birbirini tanıması için alabileceği ikinci aksiyon aslında siz 3 tane soru hazırlayabilirsiniz.
Birincisinde tek tek cevaplayabilirlerdi herkes. Siz burada bu cevapları bir kağıda yazdırabilirsiniz. İsimsiz olarak toplayıp sonra katlayıp seçtirebilirsiniz ve bunu oyunvari bir hale getirip o kişinin kim olduğunu tahmin ettirebilirsiniz. Yani bir arada çalışan ekiplerde, uzun süredir çalışan ekiplerde de yapabilirsiniz bunu. Eğer online'dan yapıyorsanız cevapları mail atmalarını isteyebilirsiniz. Bir dosyaya Word'e yapıştırırsınız ve sonra tek tek açarsınız ve top atarsınız. Bu kişi sence kim olabilir diye bir uygulama yapabilirsiniz. Ve üçüncüsü, bu çok önemli, geri bildirim çemberleri yaratın ekibin içerisinde. Geri bildirimin içerisinde bu takdir çemberi de olabilir. Ekibin içerisindeki herkes birbirinin bir yönünü takdir de edebilir. Bir kişiyi birden fazla kişi de takdir edebilir. Pasta atabilirsiniz. Onun uygulamasına siz karar verin. Geliştirici geri bildirim de verdirtebilirsiniz ekibinize. Bu çok önemli. Burayı genelde yazılı, anket, isimsiz falan yapıyorlar. Ben burayı söylüyorum. Kesinlikle takımların 5 aksaklığında güven eksikliğini konuştuk. Çatışma korkusunu konuştuk hatırlıyorsanız. Bunu açıkça yapabilmemiz şeffaf iletişim için çok çok önemli. Ama kural setini tabii belirleyin. Yani deyin ki birbirimize geliştirici geri bildirimler vereceğiz. Yani biz birbirimize <clears throat> hediyelerimizi vereceğiz deyin. O hediyeleri verirken lütfen bel altı vurmayın. Kişiliğe yönelik olmasın, davranışa yönelik olsun. Hakaret etmeyin ve ricalarınızı iletebilirsiniz burada gibi bir kural seti koyun. Davranışa yönelik somut verin filan gibi kural setlerini belirleyin. İşte geri bildirim neyse onu ekipte yayın demek istiyorum. Çünkü bu bir gerçekten hediye. Eğer öyle olursa kişiler de ekipteki herkes böyle algılarsa ekip daha yukarıya çıkar. Geliştirmek için bir fırsat olarak bunu görür. Ekibin birbirini tanıması için yapılabilecek aksiyonları konuştuk. 3 tane öneri paylaştık. İkinci maddeye geçiyoruz. İşbirliğini kuvvetlendirmek için ve takım ruhu yaratmak için yapılabilecek aksiyonlar. Şimdi burada 1960'lardan beri yapılan bir analiz yöntemi, hepinizin çok iyi bildiği takım SWOT'unu yaptırmak takıma çok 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 işlevli olur. Takım kendisini nasıl görüyor, kendine yönelik algısı nasıl diye ölçmeniz için bir araç burası. Sizin takıma ilişkin SWOT'unu yapmaktansa hatta siz de yapabilirsiniz, onlara da yaptırabilirsiniz. Ben bu toplantıya gelmeden önce böyle düşünmüştüm zaten. Siz de bunları çıkardınız diyebilirsiniz. Ya da Zihin haritasını biliyor musunuz? Mind map. Mind map'in ortasına takımı koyarsınız. Herkesi bireysel çalıştırırsınız. O haritada ortada belki şuralardan bir yere böyle bir örnek koyabiliriz prodüksiyon esnasında. O dalları nasıl ayırıyorlar? Tek tek yaptırıp sonra alt gruplarda online'da çalıştırabilirsiniz ve perspektif zenginliğini görebilirsiniz. Takım nasıl algılanıyor her bir birey tarafından? Bence bu çok önemli bir içgörü kazandırır. İşbirliğini de kuvvetlendirir tabii. Ve ikinci madde, ikinci maddenin ikinci maddesi. Ortak bir tema altında çalıştırabilirsiniz. Toplantıya gelmeden önce eğer bir mesela online'dan yapıyorsanız sarı ya da kırmızı kart hazırlamalarını söyleyebilirsiniz. Sarı demeyelim, kırmızı yeşil diyelim. Tamam, sarıyı çıkaralım, kırmızı yeşil kart. Hazırladılar şimdi. Ne yapacaklar? Toplantı davetinden önce bir tema belirleyin. Bu bir optimizasyon olabilir, dijitalleşme olabilir, verimlilik olabilir, iş süreçleriyle ilgili bir konu olabilir, ihtiyacınız olan bir konu. Burada buraya dair bir uç, yani ayaklarınızı yerden kesin, bir uç öneri geliştirin. Gerçekten belki de hayata geçmeyeceğini düşündüğünüz bir öneri geliştirin diyerek ön davetinizi atın. Herkes hazırlıklı gelsin ve o alanda o önerilerin hepsini oylatın. Herkes o anda bir cümlesini, öneri cümlesini söylesin. Yeşil kartlarını, kırmızı kartlarını göstersin. Hem eğlenceli olur hem neşeli olur. Yoğunlukla yeşil kartı alan kişilere dair bunu nasıl iş hayatında gerçekçi kılabiliriz? Nasıl hayata geçirebiliriz? Hadi ayaklarını yere bastıralım diyebilirsiniz. Böyle bir çalışma yaptırabilirsiniz. Ve üçüncüsü, işbirliği oluşturmakla ilgili ekibin kimliğini tanımlayabilirsiniz birlikte. Bu takım manifestosu olabilir, takımın değerleri olabilir. Mentimeter ücretsiz online biliyorsunuz. Oradan mesela kelime grubu, takımı tanımlayacak kelime grubunu oluşturup bir kelime bulutu yaratabilirsiniz online'da aynı anda. Çok da keyifli olur. İşbirliğini kuvvetlendirmek ve takım ruhunu yaratmak için yapılabilecekleri listeledik. Üçüncü ve son madde. Yüksek performanslı ekipler yaratmak için yapabilecekleriniz. Şimdi yüksek performanslı ekipler yaratabilmek için bir kere şunu görüyorum. Başarı tanımında eşitlenebilir misiniz? Liderin başarı tanımıyla ekibin üyelerinin başarı tanımı birçok şirkette uyuşmuyor. O yüzden burada eğer Başarı tanımında uzlaşabilirseniz eğer ne güzel olur. Zaten devamı da gelir. O yüzden birinci maddeye bunu söyledim. İkincisi, numerik hedefler varsa, ölçülebilir hedefler varsa, Atom Karıncalar çoktan like etti, bildirimlerini açtı, abone oldu. Garfield'lar hadi, hadi tık. Evet, devam ediyorum. Alfanümerik hedefler varsa eğer bu hedeflerin üzerinden beraber geçebilirsiniz, söyleyebilirsiniz, zamanla söyletebilirsiniz. İsimleri silersiniz, takımı koyarsınız. Bu hedef gerçekleşenler kime ait, kendi sırasını takip eden var mı diyebilirsiniz. Belki bu 6 aylık bir analizin sonucu da olabilir, keyifli de olabilir. Koçvari tutumu söyle ve söyleti ekipte yaşatabilirsiniz. Eğer numerik bir hedef tablonuz yoksa, performans kartınız yoksa birlikte gidebileceğiniz yere dair bir vizyoner hedef koyabilirsiniz. Yani işte X şirketinin iz bırakan, istikrarlı en yüksek takımı olmak gibi. Mesela burada anlaşabilirseniz, bunun yöntemine siz karar verin. O tek cümlede anlaşabilirseniz ne güzel olur. Üçüncü maddenin üçüncü maddesi çok çok önemli. Ekibin aslında daha başarılı olmak için aksiyon önerilerini almıyoruz. Sanki orayı da hep bizim bulmamız gerekiyormuş gibi. Bu Agile ekip yönetiminde çok var. Hani biliyorsunuz ne yapıyorlar? İşte sabah geliyorlar, dün nasıl geçti, bugün ne yapacak ve kendine ait bir blokajı var mı onu söylüyorlar. Belki aylık toplantıda şunu sorabilirsiniz ya da haftalıkta. Geçen hafta ne yaptım, bu hafta ne yapacağım, neye ihtiyacım var sorusunu herkes birbiriyle paylaşabilir. Kısa öz, çok çok böyle şeye, detaya girmeden. Umarım katkı sağlar ve uygulayabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.